Bugün sizlere tam ölçülü, lezzet garantili, yazın vazgeçilmez yemeği olan biber dolmasını yapıyoruz. Öncelikle biberimizi pişireceğimiz tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. Ardından görmüş olduğunuz gibi çekirdeklerini çıkartıyoruz ama fazla zarar vermeden ve fazla etini almadan bu şekilde temizliyoruz. Çekirdeklerinden geri tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. Ben bir tencerenin içerisine 14 tane olacak şekilde ayarladım ve buna göre de iç malzemesini vereceğim. Siz de ona göre sayıyı isterseniz arttırır, isterseniz azaltabilirsiniz. Bu şekilde temizledikten sonra geri tencerenin içerisine bıraktım. Bir baş kuru soğanı ince ince kıyıyoruz. Çok ince kıyıyoruz çünkü dolmanın içerisinde pişeceği için ince ince görmüş olduğunuz şekliyle doğruyoruz. Ardından pirinci bir süzgecin içerisine koyuyoruz ve nişastasından arındırıyoruz. Bir kaba döküyoruz. Doğradığımız soğanları ve üzerine 120-150 gram kadar kıyma ve bir avuç maydanozu ince ince kıyıyoruz ve üzerine ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ince ince kıyıyoruz. Ardından pul biber, karabiber, kaşığın ucuyla 2 çay kaşığı nane, 2 çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ koyup iyice harmanlıyoruz bu şekilde. İyice özdeşleşmesi gerekiyor burada malzemelerin ki lezzet dağılımı tam olsun. Baharatları tamamen damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Görmüş olduğunuz gibi birazcık biberlerin içerisine tuz serptim. Ardından bir kaşık yardımıyla biberlerimizi iç harcımızda dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi fazla sıkı doldurmuyoruz. Çünkü biberlerimizin içi şişeceği için görmüş olduğunuz gibi yarım yarım koyuyoruz. Ardından kabın içerisine suyu koyarak kalan lezzetini, yağını ve kalan parçaları da almak için bir tatlı kaşığı da domates sosu yaparak çırpıyoruz ve biberlerin üzerine sepiyoruz. Bu arada isterseniz birazcık daha tuz sepebilirsiniz ya da nasıl arzu, nasıl isterseniz. Bir domatesi böyle ince ince kesip görmüş olduğunuz gibi biberlerimizin üzerine yerleştiriyoruz. Ve dolma biber görüntüsü olmuş oluyor. Yazın vazgeçilmez yemeğidir. Çok lezzetlidir. Bu şekilde biberlerimizin üzerine diziyoruz. Eğer ki iç harcınızda kalırsa da bir tane soğan ve de domates yerleştirebilirsiniz. Daha sonra orta ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Dakika, maksimum 40 dakika demlene demlene kısık ateşte pişiriyoruz. Pişirdikten sonra 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Arzuya göre sarımsaklı yoğurt ya da sade yoğurt ile servis edebilirsiniz. Lütfen kanalı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bu yemek hakkında sormak istediğiniz bir konu var ise yorumlara yazarsınız. Şimdiden afiyet olsun.
Test. Çok güzel.